Herkese merhabalar. Eylül'ün Mutfağı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden Ramazan pidesi. Hadi başlayalım. Yoğurma kabımıza bir paket kuru maya, 1 yemek kaşığı toz şeker ve 2 su bardağı ılık suyumuzu ekleyelim. Karıştırıp mayanın erimesini sağlayalım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ramazan ayı boyunca sizlerleyim. Daha sonra yarım çay bardağından biraz fazla zeytinyağımızı ekleyip yavaş yavaş unumuzu ilave edelim. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekleyip artık hamurumuzu yavaş yavaş oluşturalım. Unumuzu yavaş yavaş ekleyerek karıştırmaya devam edelim. Kanalıma abone olursanız kolay, pratik, lezzetli tarifleri de kaçırmamış olursunuz. Bu pide tarifim gerçekten çok kolay, çok lezzetli, adeta fırından almışsınız gibi o kadar güzel oluyor. Mutlaka bu şekilde deneyin. Siz de fırından aldığınızı zannetsinler. Bu arada Ramazan ayı boyunca yapmamı istediğiniz bir tarif olursa yorumlara yazın. Bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok önemli. Yapmamı istediğiniz tarifleri veya videolarımda yapmamı istediğiniz önerileri her zaman açığım ve bekliyorum.
Hamurum artık yoğunlaştığı için elimle devam ediyorum hamuru yoğurmaya. Yine yavaş yavaş unumu ekleyerek hamurumu güzel bir şekilde yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur elde ediyorum. Hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel pidemiz ve ekmeğimiz olur arkadaşlar. Bu da püf noktası. Videomu sonuna kadar izlerseniz detayları da kaçırmamış olursunuz. Malzeme listesinde açıklama kısmına yazıyorum. Artık hamurum ele yapışmadığı zaman hazır demektir. Hamurumu 45 dakika mayalanmaya bırakıyorum bu şekilde. Hamurum çok güzel mayalanmış. Artık pidemizi yapmaya başlayabiliriz. Yapışmaması için elimizi çok az yağ dokunarak bu şekilde hamurumuzun ön maya kısmını alıp güzelce elimizle hafif yoğurabiliriz. Bu şekilde yaptığımızda mayanın o ilk maya tadını almış oluruz arkadaşlar. Bu da aklınızda olsun.
Hafif bir böyle havasını alalım hamurun. Hamurdan ortalama bir el büyüklüğünde beze alarak yine yağa dokunarak elimle bu şekilde bezemizi ayarlayalım. Hamuruma elimle şekil veriyorum. Yuvarlak, oval, nasıl isterseniz o şekilde pide şeklini verebilirsiniz. Ben orta büyüklükte bir pide yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimle çok kolay şekil verebiliyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Üzerinin şifası için bir yumurta sarısı ve yaklaşık 2 tatlı kaşığı bu tam buğday ununu karıştırıp bir miktar çok az da ılık su ekleyerek üzerine sürelim. Bu karışım arkadaşlar harika bir pide lezzeti veriyor. Fırıncıların da kullandığı bu şifayı mutlaka sizler de evinizde deneyin. Üzerine fırça yardımıyla sürüp parmaklarımızla şekil verip daha sonra tepsi mayası yapmak için 20 dakika bekletelim arkadaşlar.
Yine aynı şekilde bezemizi alarak ikinci pidemizi de hazırlayalım. Toplamda eğer ki siz büyük yaparsanız pideleri 2 adet pide elde etmiş olursunuz. Ama yok, eğer benim yaptığım gibi orta boy pide yapmak istiyorsanız da 3 veya 4 adet pide elde edersiniz bu hamur ölçüsüyle arkadaşlar. Elimin üst kısmıyla bu şekilde açarak daha da kolay hamurumu elde etmiş oluyorum. Gördüğünüz gibi oldukça kolay ve lezzetli pidelerimiz oluyor. Aynı şekilde diğer hamurlarımı da pidelerimi hazırladım. Tepsime aldım. 20 dakika mayalandırdıktan sonra fırınıma veriyorum.
Arkadaşlar bu şekilde pideyi deneyin. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Tadına doyulmuyor. Sizler de denediğiniz zaman yorumlarınızı bekliyorum. Üzerine tekrardan biraz tam buğday unundan böyle bir elimle serptim. Orijinal olması için. Üçüncü pidemi de yine tepsi mayası olması için bırakıyorum. 80 derecede içine bir kase su koyarak pidelerimi fırına veriyorum arkadaşlar. Şu fırından çıkan o mis kokusunu mutlaka mutlaka denemelisiniz. Harika bir lezzeti var. Gördüğünüz gibi o kadar güzel oldu ki arkadaşlar. İkinci pidem de pişti. Çok lezzetli oldu. Gerçekten bu şekilde deneyin, tadına doyamazsınız. Pidelerim artık hazır. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ramazan ayında beni yalnız bırakmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.